Vatan, toprak, bayrak, istiklal diyen, kendi canı uğruna bize bugünü veren, genç yaşında kara toprağa giren Türk askerim ruhun şad olsun. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılını kutlamak ve bu zafer uğruna can veren kahraman şehitlerimizi anmak için toplandık. Hepiniz on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi programına hoş geldiniz. Hangi çılgın bu savaşın kurduysa kurgusunu, düşünmeliydi yok oluşun kaçınılmaz sonucunu. Kolay değil inip gemilerden çıkmak tepeleri. Kim gelirse bir daha çok ağır öder bedelini. Şimdi sizlerle on bir B sınıfı öğrencilerinden Mevlüt Ahmet Kızıldiyar'ın gerçekleştirecek olduğu Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı okulumuzun tarih öğretmeni Ferruh Güner yapacaktır.
Bugün Türk milletinin özgürlük ve vatanı için neleri feda edebileceğini bir kez daha kanıtladığı, adı Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamanın ve ayrıca kutsal vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nün onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde, dünya tarihinde bir dönüm noktasının yaşandığı, güç dengelerinin değiştiği, Kurtuluş Savaşımızın ilk meşalesinin tutuşturulduğu, Türk ulusunun kahramanlık ve fedakarlığının doruk noktasına ulaştığı azmi mücadelesi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen ve gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u alarak Osmanlı'yı saf dışı bırakmak isteyen düşman kuvvetlerine karşı kahraman ordumuz Çanakkale Boğazı'nda cansiperhane mücadele etmiş ve Çanakkale Savaşı'nın denizle ilgili kısmı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde düşmanın bozguna uğrayarak çekilmesiyle sonuçlanmıştır. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyeceğini anlayan düşman kuvvetleri bu kez topraklarımıza karadan girmeyi denemişler ve yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapmaya başlamışlardır. Bunun sonucunda tarihin yaşanmış en büyük siper savaşı başlamış ve uzun süren mücadeleler sonunda bugün bu topraklar üzerinde onurlu ve bağımsız yaşamamızı sağlamak amacıyla büyük bir zafer kazanılmıştır. Türk ordusunun Çanakkale'de vermiş olduğu bu büyük mücadele sadece dünya tarihi üzerinde oluşturduğu büyük etkisiyle değil, Türk savaş sanatının uygulanış tarzı başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere tüm kahraman ve askeri dehalar Türk askerinin doğasında bulunan insani değerlerin savaş sahasında tezahürü bakımlarından da dünya savaşı tarihine örneği olmayan bir olay olarak geçmiştir. Çanakkale Zaferi ile birlikte Şehitler Günü olarak da kutladığımız bu anlamlı zafer gününde kutsal vatan topraklarını canları pahasına müdafaa ederek şehitlik mertebesine ve onuruna erişen aziz şehitlerimizi minnetle ve rahmetle anıyoruz. Aziz şehitlerimiz yattıkları yerlerde şunu hissetmelidirler ki, tertemiz kanlarıyla suladıkları vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk gençliği ve tüm Türk ulusu tarafından en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Bu duygularla bir kez daha büyük zaferin gururunu ve onu armağan eden başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere mücadeleye katılan Türk ordusunun mensuplarını ve onu her şeyde destekleyen aziz Türk milletini ve vatanı uğruna hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizi bir daha rahmet ve şükranla anıyoruz. Ruhlarınız şad olsun.
Şimdi sizlere okulumuzun öğrencileri tarafından hazırlanan Bir Destandır Çanakkale adlı oratoryoyu sunuyoruz.
Mart'ın on sekizi bugün. Bir milletin varoluş destanını bu topraklara kazıdığı gün bugün. Şehadet kokusunun oluk oluk bayrağa karıştığı gün bugün. Kınalı kuzuların, on beş yaşındaki erlerin, nişanlıların, süt kokulularının, emir erlerin, peygamber ocağında bombaların altında ezan sesiyle aynı kıbleye secde edenlerin bize bıraktığı şanlı bir gün bugün. on sekiz Mart. Size savaşı anlatmayacağım. Size bombalardan dökülen kanlardan, yarım kalan hayallerden, açmadan solan fidanlardan bahsetmeyeceğim. Sizlere Çanakkale destanında bedeller ödeyerek bize bugünleri bırakan o kahramanların karşısına yarın mahşerde onlarla yüz yüze geldiğimizde ne diyeceğimizden bahsedeceğim. Tanır mısın Mehmet Çavuş'u? Çanakkale'de sağ kolunu kaybedince sol kolum var, sol kolla da pekala iş görebilirim diyen kahraman Mehmet Çavuş. Yarın o Mehmet'in karşısına çıktığımızda senin savaştığın düşmana karşı biz de kenetlendik, biz de senin gibi omuz omuza durduk diyebilmek için bugün daha çok sarılacağız bayrağa. Boyundan büyük tüfekle vatan savunan on üçlü yiğitle, Hüseyin'le, Hüseyin'le yarın göz göze geldiğimizde gençliğini yaşayamadım belki ama biz senin tüfeğindeki nişanı alıp sırtlanıp senin hak yolda verdiğin mücadelenin devamını getirdik diyebilmek için daha çok bir olacağız bugün. Kopan parmağını bezle sarıp kürekle saldırmaya giden Halit Çavuş'un karşısına dikildiğimizde sen, sen bizden razı ol, başını öne eğmedin, vakti geldi biz de levyelerle F on altıların önüne dikildik diyebilmek için daha iri olacağız bugün. Ve Seyit Onbaşı, teris olduktan on üç gün sonra yürüyerek ulaşan, köyündeki herkesi öldü sanıp umudunu kestiği Havranlı Seyit Onbaşı. Yarın mahşerde karşılaştığımızda onbaşım, emanetine sahip çıktık. Biz de aynı senin inançla, imanla ay yıldızı sancağı evlatlarımıza bıraktık diyebilmek için daha iri olacağız bugün. Bakın beyler, Çanakkale yalnızca bir destan, yalnızca bir savaş değildir. Çanakkale Türkiye'dir. Çanakkale biziz. Çanakkale Anadolu'dur. Çanakkale benim annemin nu-, gözünün nurudur.
Çanakkale inancın, imanın, topyekün birlikteliğin ne demek olduğunu yedi düvele gösterdiğimiz bir gurur abidesidir. Ve bugün o gururu yaşadığımız en güzel gün, bak ne güzel diyor Arif Nihat Asya. Bize güç ver Allah'ım. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınların kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Bu vesileyle tüm ve şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, dualarla anıyoruz. Ve Rabbim inşallah bütün şehitlerimizi cennetiyle şereflendirir ve bizleri de onlara komşu eyler inşallah. Kalın sağlıcakla.
Bir destandır Çanakkale. Ve bu şanlı destanı şehit kanıyla sulanmış dağıyla, taşıyla Çanakkale toprağı anlatır tüm çağlara.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Puslu, ruhları bunaltan bir Mart sabahı. Yaşanacakları haber almış gibidir Çanakkale semaları. Gökteki bulutlar mahzun, denizse hırçın ve dalgalı.
Bir donanma ağar boğaza. Hepsi ölüm saçan onlarca zırhlı. İnsanlıktan nasipsiz binlerce eli silahlı.
Aç kurtlar gibi saldırıyorlar boğaza. Kibirleri hırslarından, hırsları kibirlerinden büyük. Akıllarınca bir günde geçecekler boğazı. Tamamen gömecekler tarihe inleyen hasta adamı.
Türk'ü tanımamıştır kandırılmış Anzak. Dünyanın sahibi, cihanın hakimi kendileridir ancak. Boğazı geçmek mi? Çok kolay. Yenilmek mi? Mümkün olmayacak bir olay.
İşte o an bir destan yazılır Çanakkale'de. Anadolu'dan, Kerkük'ten, Selanik'ten, Kırım'dan. Akar Mehmetler, Aliler, Muratlar Çanakkale'ye. Kimi on beşinde, kimi yirmisinde. Ayrılırlar ana kucağından, yavrudan, yardan. Allanırlar, pullanırlar ana eliyle. Kınalanırlar Allah'a kurban olsunlar diye. Kimi Murat, kimi Hasan, kimi Ökkeş'tir. Ama her biri İsmail Namzeydi, birer Mehmet'tir.
Bu narin bedenler Çanakkale'de devleşir, düşmanın önünde her an yüceleşir. Kilit Bayezid Seyit olur, iki yüz okkalık mermi erir sırtında, düşmanın hezimeti bu mermiyle gelir.
İman Çanakkale'de maddeleşir. Top olur, mermi olur, Anzak'ın tepesinde patlayan gülle olur. İmkansızlar imkansızlaşır Çanakkale'de. Patlamaz denen mayınlar döşenir nusretle. Nusret ki minicik cüssesiyle adına yaraşır, iş görür Çanakkale'de.
Nusret Allah'ın yardımı demektir. Bu yardım mazlumlara her daim göklerden gelir. Döşer mayınları boğaza nusret. O mayınlar ki elde kalan son cephanedir. Bu yirmi altı mayın boğazın tüm kaderidir. Her biri birer ecel olur zalim düşmana. Koca koca zırhlılar gömülür boğazın soğuk sularına.
Düşman acımasızdır Çanakkale'de. Düşman hain mi hain? Nedendir bilinmez bu mazlum millete bu kin, bu kinle bombalanır sargı yeri hastanesi. Bir anda şehitliğe ulaşır on bin yaralı Türk eri. Kanlar sel olur akar Zığındık deresine. Bu vahşeti dağ, taş, ağaç anlatır gelecek nesillere.
Mehmetler Allah der, Anzak'ın karşısına dikilir. Çanakkale'de vatan bir başka türlü sevilir. Bir Mehmet'in karşısında kırk Anzak, üstte mintan, altta çarık. Delik deşik yamalı. Karavana her daim yağsız bulgur aşı. Ama bir an görünmez Mehmet'in gözünde korkağın, yılgının, acizin bakışı.
Mehmetçik Çanakkale'de her an devleşir. İnsanlık bilmez düşmanına. Şanlı bir insanlık dersi verir. Yaralı düşmanına bile uzatır şefkat elini. Kendi yarasına ot tıkarken düşmanının yarasına sarar ana yadigarı mendilini. Topun, güllenin, makinenin karşısında çakmaz tüfek. Tüfeğe bile hacet yok. Mehmet de koca bir yürek.
Onda iman çelikleşir, abideleşir. Mehmetler ebetlere dek ölümsüzleşir. Kibirle gelen düşman ardına bakmadan kaçar. Şehit Çanakkale'den cennete kucak açar. Çanakkale'de rüzgar bir başka eser. Ilık, şefkatli ve nazenin. Mehmetlerini okşar bir ananın sımsıcak eliyle, yattığı yerde mahzun olmasın diye.
Çanakkale'de güneş bir başka ısıtır toprağı, bir yavuklu sevgisiyle sarar, sarmalar kanlı bedenini, altında yatan Mehmet'i üşümesin diye. Çanakkale'de çiçekler bir başka türlü açar. Kan kırmızıdır hepsi de. Gülü, lalesi, gelinciği, hatta kardeleni, rengini şehidinin kanından aldığı bilinsin diye.
Ve bir destandır Çanakkale. Her karışında yüzlerce misket, binlerce mermi. Her karışında şehidimin kanı. Ve şanlı bir destandır Çanakkale. Kurtarmak için mübarek vatanı, on beşinde toprağa düşmüş yiğit Mehmetleriyle.
Programımız burada sona ermiştir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.